Selamlar efendim. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte geniş çaplı bir TYT analizi gerçekleştirmiş olacağız. 6 tane sorumuz var TYT kısmında biliyorsunuz. Her sene mutlaka sorduğu kısımlar var. Onlardan bahsedeceğiz. Gelecek kısımlardan da bahsetmiş olacağız. Ve 5 senenin bir analizini yapmış olacağız. Videoya başlamadan öncesinde beğen tuşuna basmanızı ve kanalımıza abone değilseniz olmanızı önemli rica edeceğim. Hadi bakalım başlayalım efendim. Şimdi canlar yine bir tablo yaptık burada. 2019 TYT kısmı için konuşacağız ilk başlangıçta. Bakın ÖSYM'nin nedense takık olduğu TYT kısmında bir konu var. O da nükleik asitler, yani DNA ve RNA'nın ortak özelliğini bayağı bir sormuş arkadaşlar. Mesela burada da var aynı şekilde. Dikkat ettiyseniz temel bileşenler ünitesi içerisinde yer alıyor bu. Ve DNA ve RNA'nın ortak özelliklerini özellikle sormayı seviyor. Yani DNA ve RNA'nın yapısını ve neleri içerdiğini iyi bir şekilde biliyor olman lazım. Fakat şıklarda özellikle şuna da vurgu yapmış. Nükleotit kavramına. Nükleotit biliyorsunuz arkadaşlar monomer yapıya sahiptir. Monomer. Nükleotitlerden oluşan DNA ve RNA polimer yapıya sahiptir. Unutmuyorsun bu kısımları, özellikle şıklarda çok fazla bunları koymuş. Daha sonrasında prokaryot ve ökaryot hücre kıyaslaması. Zaten prokaryotik hücrelerde ne bulunduğunu iyi bir şekilde biliyor olman lazım. Çekirdek yok. Gerçek bir çekirdek bulunmamakta. Onun haricinde ribozom organeli bulunmakta. Başka bir organelimiz yok. Zaten ribozom da zarsız bir yapıya sahip olduğundan dolayı ne olacaktır arkadaşlar? Zarlı organel içermeyecektir prokaryotlar. Bakteriler ve arkeler şeklinde zaten adlandırılıyor. Ökaryotlar ise arkadaşlar daha çok protist yalnız. Protist, bitki, mantar, işte hayvan gibi ayrılıyor. Tabi prokaryot da olsa, ökaryot da olsa netice itibariyle ökaryotlar tek veyahut da çok hücreli olabiliyor. Prokaryotlar ise mutlaka tek hücreli olmak durumunda. Yani bu tip kıyaslamaları ne yapacaktır? Yaptırıyor arkadaşlar. Sınıflandırma kısmı bakın banko. Yani banko çıkacak arkadaşlar. Sınıflandırmayı banko soracak ÖSYM size. Bakın size kesinlikle hücre soracak diyemem. Yani hücreyi sorabilir veya sormayabilir. Temel bileşenleri banko sorar. Ama sınıflandırma kısmında özellikle tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alemi sorabilir. Veyahut da ikinci basamak olan belirli bir grubun sınıflandırma özelliklerini sorabilir. Yani ne? Mantarlar mesela. Mantarlar özelliklerini sormuştu. Eşeysiz üreme. Partenogenezi sordu eşeysiz üremede. Partenogenezi zaten ÖSYM'nin favori sorularından bir tanesi. Bal arılarındaki partenogenezi sordu. Bakın partenogenez sorduğu yıl, yani eşeysiz üreme sorduğu yıl ne yok burada arkadaşlar? Mitoz veyahut da mayoz yok. Yani mitoz mayozu soruyorsa eşeysiz üremeyi sormuyor. Eşeysiz üremeyi soruyorsa eğer ki mitoz mayozu sormuyor. Bir tane soru hakkı var zaten. Kalıtım. Her sene mutlaka, mutlaka, mutlaka tek bir istisnası vardı kalıtım sormadığı sene.
O da arkadaşlar MSÜ sınavında sormadı. Onun haricinde kalıtımı her sınavında ÖSYM sordu. Ve kalıtımı sorarken de X'e bağlı çekiniği sormayı çok fazla seviyor ÖSYM. X'e bağlı çekinikte ne yapıyorduk biz? Eğer ki dişi ise ve hastaysa X üzeri küçük r, X üzeri küçük r şeklinde alıyorduk. Eğer ki erkek hastaysa X üzeri küçük r, Y şeklinde alıyorduk. Eğer ki dişi taşıyıcıysa ne olacaktı? Bu şekilde gözükecekti. Dişi tamamen sağlıklıysa ne olacaktı? Bu şekilde olmuş olacaktı. Tabii ben bunu şu an detayını vermeyeceğim ama tüm kavramlarla kalıtımı yazarsanız eğer ki YouTube'a veyahut da tüm kavramlarla soy ağacı problemleri yazarsanız YouTube'a, benim bir videom var, onu mutlaka izleyin arkadaşlar sınava girmeden önce. Çünkü illa X'e bağlı çekiniği sormayabilir. %70 oranında soracak ama sormazsa eğer ki neyi sorar? Otozomal baskın veya otozomal çekiniği soracak. Her bir kısımda farklı bir şey yapıyoruz. Ama sizin banko sorunuz bu sene de gelecek arkadaşlar. Bunu ya normal soy ağacı şemasından soracak ya da size sözel bir ifade verecek. İşte annesi hasta, babası hasta, annesi sağlam, babası işte taşıyıcı olamaz da X'e bağlı da. Sağlam olan bir bireyin kız çocuğunun olma ihtimalinin işte renk körü mü değil mi vesaire ihtimallerini sorabiliyor. Bunlara iyi bir şekilde odaklanacaksın. Kalıtım banko. Ekosistem ekolojisi. Şimdi şöyle bir durum var. Şunu yakaladım yani. Bakın bu ekosistem ekolojisini sormuş. Sonraki güncel çevreye dönmüş. Sonraki yıl ekosistem ekolojisini sormuş. Sonraki yıl güncel çevreye dönmüş. Sonraki yıl ekosistem ekolojisini sormuş. Bu sene 2024'te güncel çevrenin çıkma ihtimali daha yüksek. Çünkü bir ekosistemden soruyor, bir güncel çevreden soruyor. Öyle bir analiz var yani. Ekosistem ekolojisinde ise biyolojik birikimi sormuş. Biyolojik birikim neydi? Yukarı doğru çıktıkça zehirli madde birikimi, zehirli madde miktarı arttığı için ne olacaktı? Artış göstermiş olacaktı. Ekosistem ekolojisi önemli bir konudur. Özellikle döngüler kısmı da önemlidir. Tabii daha çok ÖSYM döngülerden ziyade neyi soruyor? Besin piramitlerini soruyor. Şimdi burada 2019'da sormadığı kısımlar neler peki? Madde geçişlerini sormamış mesela. Güncel çevreyi sormamış ve mitoz mayozu sormamış. 2020'ye geldim. Bakın şekilli hücre ve yapısı sorusu. Yani hücrenin ayrıntılarını bilmeni istiyor. Bitki hücresinde ne bulunur? Hayvan hücresinde ne bulunur? Prokaryotlarda ne bulunur? İşte ökaryotlarda ne bulunur? Bunların hepsini biliyor olman gerekiyor. Mesela adam dedi ki merkezi koful dedi. Merkezi koful. Normalde koful hayvan hücresinde bulunur. Fakat merkezi koful bulunmaz. Mesela size bitki videosunda bahsetmiştim. Plazmodezmler, geçit bölgeleri demiştim. Bunlar sadece bitkiye özgü mesela. Hayvanlarda bulunmamakta. ÖABT'de sordu bunu mesela. Gibi. Yani bitkiye özel, hayvana özel, prokaryota özel ve ökaryota özel kısmını bileceksin. Hücre çeperlerini mutlaka biliyor olman lazım. Bakterilerde peptidoglikan. Tamamında görülmese de çoğunda peptidoglikan. Arkelerde pseudopeptidoglikan. Mantarlarda kitin olmuş olacak.
Alglerde ve bitkilerde selüloz olmuş olacak gibi bu şekilde bileceksin abi. Mutlaka biliyorsun. Devam ettiğimde yine bakın DNA özelliklerini sormuş. Yine şıklarında içerisinde monomer kavramı vardı nükleotitlerle alakalı. Temel bileşenlerden yine soru gönderdi. Banko temel bileşenlerden bir tane soru gönderecek zaten. Sınıflandırma. Bu sefer birinci bölümden sordu. Sınıflandırma iki bölüme ayrılıyor. Bir tanesi tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alemin olduğu kısım. Bir tanesi ise canlıların normal özelliğinin olduğu yer. Eğer ki bir sene canlı özelliği soruyorsa diğer sene genellikle tabii ne yapıyor? Sistematikten soruyor. Bu sefer de Linne'nin sistematiğinin özelliğini sormuş. Binomial adlandırmayı vesaire sormuş yani. Sözel mayoz kalıtsal çeşitliliği sormuş. Sözel bir ifade vermiş mayozla alakalı ve kalıtsal çeşitliliği sormuş. Örnek üzerinden. Bir tane şık modifikasyondu. Bu yüzden patlıyordu zaten. Bakın mayozu sorduğu yıl herhangi bir şekilde bir daha mitoz sormuyor veya eşeysiz üreme sormuyor arkadaşlar. Bu yüzden eşeysiz üreme veyahut da işte eşeyli üreme çıkmıyor. Mayozu veriyor, bitiyor o muhabbet. Kalıtım ama banko var. Kalıtım yine X'e bağlı çekinik, baskın olabilir. X'e bağlı baskın geldiği zaman bir tık daha zorlayabiliyor sizi. Otozomal baskın ve şekilli bir soru sormuştu. Bilginiz olsun. Bunun en ağırı soy ağacını veriyor. Hastalığı nasıl kalıtıldığını vermiyor. Sana hastalığı buldurmaya çalışıyor. Diyor ki yukarıdaki diyor soy ağacı belirli bir işte hastalığı taşıyan bireyler gösterilmiştir diyor. Sonra diyor ki birinci öncülde X'e bağlı çekinik, ikinci öncülde X'e bağlı baskın, otozomal çekinik, otozomal baskın. Bunlardan hangisini gösterir diyor bu. En ağır soru bu. Çünkü birazcık şey yani uğraştırıyor. Neden? Teker teker deniyor abi. İşte bunu çözebilmek adına tüm kavramlarla kalıtım videomuzu izleyebilirsin veyahut da soy ağacı problemleri videomuzu izleyebilirsin. Güncel çevre sorunları. Bakın ekosistem ekolojisi çıkmıştı geçen sene. Bu sene ise 2020 TYT kısmında ise güncel çevre sorunları. Zaten güncel çevre sorunları biliyorsun abi, polyanacılık oynuyoruz orada. Türkiye'de bulunan biyolojik çeşitlilik üzerine bir soruydu. Çok kolay bir soruydu. Güncel çevre sorunları zaten genel itibariyle kolay bir ünite. Bilmesen bile yapabileceğin tarzda. Yani eleyici tipte soru gelmiyor oradan. Sonraki yıl 2021 TYT'de artık dedi ki kardeşim dedi ben 2 seneden beri de hücre soruyorum dedi. Artık dedi ben madde geçişi sormam lazım dedi. Ne yaptı? Hücre zarının özelliklerini sordu. İşte çift katlı fosfolipid tabakası, glikolipidler ve glikoproteinler işte zara bağlı olaraktan bulunuyor. İşte neler var arkadaşlar? Taşıyıcı proteinler, gömülü halde bulunan var ve boydan boya kat eden proteinler var. Burada özellikle madde geçişleri babında söylüyorum. Kolaylaştırılmış difüzyon. Bakın kolaylaştırılmış difüzyonu MSÜ 2024'te sordu. Kolaylaştırılmış difüzyonda enzim kullanılmayacak arkadaşlar. Enzim yok. Tekrar tekrar söylüyorum. Neler vardı? Taşıyıcılar vardı. Yani taşıyıcı proteinler bulunmakta. KD'de kesinlikle arkadaşlar ne harcanmayacaktı? ATP harcanmayacaktı. Pasifti çünkü. Difüzyonda aynı şekilde pasif. Osmozda pasif aynı şekilde.
Bunları unutmayacaksın. Madde geçişlerinden soru gelme ihtimali bu sene de yüksek. Yağlar. Temel bileşenlerde bu sefer yağları sordu. Fakat yağların, dikkat edin buraya, ÖABT kısmında özellikle yağlarla alakalı şunu soruyor hep. Yağlar polimer midir değil midir? Bakın hiç sormadı size bunu. TYT kısmında özellikle şıklardan bir tanesini ekleyebilir. Yağlar polimer özellik göstermezler. Çünkü farklı alt birimden oluşurlar. Bu yüzden yağlar polimer değildir. Ama proteinler mesela protein polimerdir. İşte nişasta mesela karbohidratlardan nişasta. İşte glikojen mesela, tamam mı? Bunların tamamı ne olacaktır? Polimer olmuş olacaktır. Mesela kitin de polimerdir. Veyahut da işte selüloz da polimerdir arkadaşlar. Ama yağlar polimer değildir. Sınıflandırma. Bakın bu sefer ne yapmış? Dikkat edin. Bir sınıflandırmaya baktığınız zaman tür, cins, familya, takım, sınıf, şube, alemi sormuş. Ondan sonrakisine yine aynı şekilde tür sistematiği üzerine sormuş. İki tane aynı cinse ait hayvan türü vermiş. Bunlar üzerine bir yorumlama sorusu sormuş. Yani burada yine canlının özelliğiyle alakalı bir soru göndermemiş sınıflandırmada. Ama sınıflandırma banko gelmiş yine. Sözel mayoz bölünme özellikleri. Bakın arkadaşlar, mayoz bölünmede mutlaka ama mutlaka şekil olaraktan bilin. Yine arama kısmından YouTube'un yazabilirsiniz. Verilen şeklin mitoz mu mayoz mu olduğunu tanımlama diye yazarsanız eğer ki benim videom çıkacaktır önünüze. Orada ben hepsinin ayrıntısını verdim arkadaşlar. Eğer ki size mayoz bölünmeden bahsediyorsa, mayoz 1'den bahsediyorsa, metafaz evresinden bahsediyorsa kromozomlar nasıl dizilecektir? Üst üste dizilecektir. Mitoz bölünmeden bahsediyorsa eğer ki metafaz evresinden kromozomlar yan yana dizilecektir. Çünkü mayoz bölünmede homolog kromozomlar ayrılacaktır. Mitoz bölünmede ise kardeş kromatitler ayrılacaktır. Bundan dolayı böyle dizmen lazım. Homologlar ne yapsın? Ayrılsın diye mayozda. Ama mitoz bölünmede yan yana dizmen lazım ki kardeş kromatitler ne yapsın? Ayrışmış olsun. Unutma. Kalıtım yine X'e bağlı çekinik, baskın otozomal, baskın şekilli. Yani şekilli bir şekilde sormuş. Bakın yine şekilli bir şekilde sormuş arkadaşlar. Yukarıya çıktım. Yine mi şekilli? X'e bağlı çekini yine şekilli sormuş. Şekilli sormayı seviyor yani. Bakın dikkat edin. Güncel çevre sorununu sormuştu 2020'de. 2021'de besin piramidini sordu. Besin piramidi takık vaziyette ÖSYM. Bu besin piramidinde dikkat etmen gereken nokta ne peki? Bakın besin piramidi çizdiğim zaman ben şu üretici ya, burası üretici ya. Buranın arkadaşlar biyokütlesi en fazla olan burası olacaktır. Çünkü ben çevremde en fazla gördüğüm canlının biyokütlesinin en yüksek olmasını sağlarım. Ben bitkiyi mi görüyorum, otu mu görüyorum ben? Evet, otu görüyorum çevremde çok fazla. Bitkiyi mi görüyorum? Evet, bitkiyi görüyorum. O zaman bunların biyokütlesi ne olacaktır? Fazla olacak. Yukarı doğru çıktıkça biyokütle ne yapacaktır? Azalmış olacak. Bir de Bakın üreticiyle beslenen adama ne diyeceğiz biz? Otçul diyeceğiz. Otçul diyeceğiz, aynı zamanda birincil tüketici diyeceğiz. İkinci basamağa geçtim, ikincil tüketici diyeceğim. Üçüncü basamağa geçtim, üçüncül tüketici diyeceğim. Ama trofik düzey diyorsa o zaman başlatacağın yer neresi olacaktır? Taban olacaktır. Bu birinci trofik düzeydir. Bu ikinci trofik düzeydir. Bu üçüncü trofik düzey. Bu dördüncü trofik düzey. Buradan avlamaya çalıştı sizi ÖSYM. Bilginiz olsun. Yine avlayabilir yani. Besin piramidini çok seviyor çünkü. Sormayın. Sormadığı ne varmış? Hücre ve organellerini sormamış. Güncel çevreyi sormamış. Eşeysiz üreme ve eşeyli üremeyi sormamış. Geldik 2022 TYT. 2022 TYT'de yine bitki ve hayvan hücresinin kıyaslattırmasını. Bakın her zaman bunu yapıyor arkadaşlar. Her zaman ne yapıyor? Bitki ve hayvan hücresinin kıyaslattırmasını gerçekleştiriyor. Merkezi koful muhabbeti, merkezi koful kimde bulunacaktı? Elbette bitki hücresinde bulunacak, hayvan hücresinde bulunmayacaktı. Yine şunu da söylemekte fayda var. Adamlar size mesela şey de diyebilir. Hücre iskeleti elemanları. Hücre iskeleti elemanları sadece ökaryotlarda var arkadaşlar. Prokaryotlarda yok arkadaşlar. Ve hücre iskeleti elemanları biliyorsunuz işte mikrofilamentler, ara filamentler, bir de arkadaşlar ne vardı? Mikrotübüller vardı. Evet, mikrotübüller vardı bir de. Bu üç tanesi ne yapacaktır arkadaşlar? Hücre iskeleti elemanlarında bulunacaktır. Ama prokaryotlarda hücre iskeleti elemanları bulunmayacak. Ökaryotlarda bulunmuş olacak. Çıkmış bir ÖABT sınav sorusudur. Bilginiz olsun diye söyleyeyim dedim. Şimdi gen, nükleotit, kromozom kıyaslattırmayı ne yaptı? Sordu. Ve arkadaşlar temel bileşenlerde bu konu vardı. Ne bu? Nükleik asitlerle alakalı. Bakın nükleik asitleri sormayı çok fazla seviyor ÖSYM, dikkat etmekte fayda var. Sınıflandırmada bu sefer yine mantarları sordu. Mantarların genel özelliklerinden bahsetti ve sordu. Bakın dikkat edin. Geçen senesinde, ondan önceki senesinde sınıflandırmada ne vardı? Aynı cinse ait iki hayvan türü vardı. Yani birinci bölümdeki sınıflandırmayı sormuştu. Şimdi ise ikinci bölüme geçti. Yani bir canlı grubunun özelliğini soruyor. Şekilli mitoz, mayozun ikisini beraber sordu. Tek bir şekilde. Şekilli kalıtım sorusu sordu. Bu sefer X'e bağlı çekinik de bu soru. Sürdürülebilir ve biyolojik çeşitlilik, yani güncel çevre sorunlarını ne yaptı? Göndermiş oldu. Yani ondan önceki sene ekosistem ekolojisini soran ÖSYM, bu sene ise güncel çevre sorunlarını sordu arkadaşlar. 2022'de bilginize. Sormadığı yerler neresi? Madde geçişleri, ekosistem ekolojisi, eşeyli ve eşeysiz üreme. Ve evet bakın dikkat edin şuraya da. Burada bakın bir hücre organelleri sormuş. Yine yani hücre ve organelleri, hücrenin yapısını sormuş. Burada bakın 2023'te yine hücre ve organelleri sormuş. O zaman mutlaka ama mutlaka gelme ihtimali yüksek olan bir şey var. O da şu: madde geçişleri. Madde geçişlerinin bu sene gelme ihtimali yüksek kardeşim. Ya madde geçişi ya da hücre zarının özellikleriyle alakalı bir soru gönderecek ÖSYM. Çünkü hücre üzerine 2 sene boyunca ne yapmış arkadaşlar? Soru göndermiş. Bu sene madde geçişlerinin veyahut da hücre zarının özellikleriyle alakalı bir sorunun vakti gelmiş yani. Selüloz, kitin, nişastanın karşılaştırılması ve ÖABT fen bilgisinde özellikle çok fazla sormuş olduğu sorulardan bir tanesi de temel bileşenlerden geldi.
Sınıflandırma, bakın bakteri ve protisti karşılaştırmasını gerçekleştirdi. Bunu niye yapıyor ÖSYM peki? Çünkü bu da tek hücreli, bu da tek hücreli. Karıştır diye yapıyor bunu ÖSYM. Fakat bu ökaryot hücre yapısına sahip, bu prokaryot hücre yapısına sahip olduğundan dolayı karıştır diye yapıyor. Bu arada bakteriler kaç kromozomlu hocam diye olursa N kromozomlu arkadaşlar. Tam N kromozom taşı. 2N kromozom taşıyan bir bakteri yok arkadaşlar. Unutmuyorsun, önemli. Yine şekilli mitoz mayoz sorusu sordu. Bakın yine şekilli mitoz mayoz sorusu vardı. Ve yine şekilli mitoz mayoz sorusunu ne yaptı? Gönderdi. Şekilli bir kalıtım sorusu sordu. X'e bağlı çekinikti bu. Yine çok zor olmayan bir soruydu. Ve besin piramidi sorusu ekosistem ekolojisi ve trofik düzey üzerine bir soruydu. Dikkat edin, ekosistem ekolojisi sormuş. Ondan önceki sene güncel çevre sormuş. Bu sene güncel çevre gelme ihtimali yüksek. Madde geçişi gelme ihtimali yüksek. Kalıtım zaten banko gelecek. Onun haricinde mitoz mayoz sorusundan ziyade bakın ne sormamış yıllardır abi? Eşeysiz üreme sormamış. Bakın partenogenez sırası da gelmiş olabilir artık. En son 2019'da sormuş partenogenezi. Tekrar soru gelme ihtimali olabilir. Eşeysiz üremeyle alakalı bilginize onu da söylemiş olayım. Temel bileşenlerden bana kalırsa bakın proteinler veya dikkat edin ne yok burada? Enzimler yok arkadaşlar. Protein veyahut da enzim sorma ihtimali yüksek olabilir ÖSYM'nin. Bu kısımlara dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Genel olaraktan bu şekilde yani. İyi bir konu bilgisine ihtiyacım var ama zaten gelecek olan soru sayısı 6 olduğundan dolayı ve gelebilecek konular belli bakın arkadaşlar. Gelebilecek olan konular hep spesifik konular. Genel geçer şeyleri soruyor. Bu 5 sorudan bir tanesi zor oluyor. 5 tanesi genellikle orta. Hatta bir tık da 6 olmuş oluyor diyebilirim arkadaşlar. Olay buydu. Bir sonraki dersimizde o zaman görüşmek dileğiyle. Bir sonraki dersimiz yine olacak bu arada. Çünkü bir tane konu var. Onu anlatmam gerekiyor. O kısımla tekrardan birlikte olmuş olacağız. O zaman şimdi hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız efendim.